Asistokrat'a hoş geldin futbol sever. Mauro Icardi Süper Lig'in tabiri caizse içinden geçti. Paris Saint Germain'den bir yıllığına Galatasaray'a gelen Arjantinli golcü taraftarları kendine bağımlı etti. Bu yüzdendir ki Galatasaray'ın bu sezon en büyük hayali onu yeniden takıma monte etmek. Deyim yerindeyse adeta lezzetli bir futbol izleten Okan Buruk Icardi'yi de iyi kullanmayı bildi. Bu lezzetli oyunu golleriyle taçlandıran ise Mauro Icardi'ydi. Çok uzun sürmedi. Galatasaray'a geliş haberi çıktığında taraftarlar onu izlemek için sabırsızlanıyordu. Havaalanına inen uçağı binlerce taraftar karşıladı. Icardi sahaya ne zaman çıksa taraftarlar heyecanlanmakta ne kadar haklı olduklarını anladılar. Paris'te oynadığı yıllarda pek fazla isteneni verememişti Icardi ama Mbappe gibi birinin yedeği olarak kenarda bekledi daima. Oyuna sonradan girdi çoğu zaman. Değerini tekrar bulabilmesi için golcülüğünü ve kalitesini konuşturması gereken bir hamleye ihtiyacı vardı. İşte o hamle Galatasaray cephesinden geldi. Öyle bir hamle ki bu, adına şarkı söyletti, tribünleri inletti. Evet, Icardi'nin Galatasaray'a kiralık gelmesi bu sezonun en önemli hamlelerinden biriydi. Kiralık aşkı sonsuz sevgiyle taçlandırmak isteyen yönetim Icardi'nin bonservisini almak istiyor. Şampiyonlar Ligi şansı bulunan Galatasaray Icardi'nin sezona girmeyi pek de düşünmüyor. Sarı kırmızılı forma ile tam 26 maçı çıktı Icardi. 23 gol, 8 asistlik bir performans ortaya koydu. Toplamda 31 gole doğrudan katkı vermiş oldu. Icardi yalnızca istatistikleriyle değil, hücum esnasında rakip savunma oyuncularını yorması, attığı topsuz koşular sayesinde alan boşaltması ve rakip savunmanın dengesini bozmasıyla takımına önemli katkılar verdi. Erden Timur'un aklında Paris'ten Icardi ile beraber iki yıldızı daha getirmek var. Juan Bernat ve Paredes Icardi ile aynı uçakla İstanbul'a gelecek ve imza töreni düzenlenecek. Bu haberle beraber Galatasaray'ın transfer listesine Juan Bernat'ın eklediğini bildirmiş olduk. Listeye eklemekle kaldı demek doğru olmaz. Çünkü 3 transfer de bitme noktasına geldi ve 3 yıldızlı imzaların hemen ardından takım kampına katılacak. Galatasaray'da transfer adayları değişse de Icardi ısrarı bitmiyor. Son olarak Arabistan'dan ve Roma'dan da teklif alan Icardi'nin Galatasaray'ı tercih ettiği söyleniyor. Sözcü'nün haberine göre ise Galatasaray Icardi için Paris'e 12 milyon euro bonservis bedeli ödemeyi kabul etti. Yüksek maaş yükünün büyük bir bölümü ise sponsorluk anlaşmasıyla ödenecek. Transferler Asistokrat'tan takip edilir. Daha fazlası için Asistokrat'a abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Teşekkürler.